Sen masaları silin. Ustam da yüz karasını siliyor herhalde konakta.
Ya abi o nasıl laf? Kocaman adamsın, yakışır mı ha?
Ne dedin sen bir daha de hele.
Ustan diyeyim ustan. Utancdan kendini konağa kilitlemiş.
Sen ne konuşuyorsun? Sen ne konuşuyorsun lan sen?
Adamı canı sıkma!
Lan seni
Bırak lan!
Ya Mustafa ne diyorsun? Usta da yine sen konuşuyor ya.
Lan ne diyorsunuz? Dar ulan lan. Geç içeri.
Veli abi senin bu yaptığın bir değil iki değil ha. Geçin düvene. Geçin düvene. Cumali mi? Sağ olan sevgimi, saygımı, hürmetimi bileyim ha. Senin bu velinin yaptığı bir değil iki değil. Eğriyi doğruyu biz senden öğrendik ama seninkilerin yaptığına bak. Vallahi üzüleyim Cumali emmi. Eyvallah üzüleyim. Hadi süpürün burayı.
Halamlar Mithat'ı getirirler. Şöyle güzel bir çorba yapın. Kuru dolma.
Tamam gelin hanım.
Bir de Mithat'ın en sevdiği yemek neydi o?
Küşleme.
Ha yaşa. Aferin kız.
Biz hepsini yaparız.
Hah, geliyorlar. Mithat, maşallah ayaklanmışsın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk yenge.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Sen ver yükünü bana. Ben seni odana çıkarayım.
Lüzumu yok hala. Kendim çıkarım.
Oğlum o kadar merdiveni nasıl çıkacaksın?
Ayağımızı kesmediler ya hala.
Sen dükkana mı geçeceksin?
Bilmeyeyim ki abla.
Az uzan istersen, dün gece hiç uyumadın. Mahmut işin başında nasıl olsa.
Doğru deyin abla. Ben biraz uzanayım.
Reyhan, Mithat'ın sevdiği yemeklerden yap verin kızım.
Tamam hanım.
Hala, ne yaptınız oğlana? Kerem mi ne? Verdiniz mi polise, tutuklandı mı?
Kimseyi polise vermedik Kadriye. Mesele bu çatının altında. Sen de dilini tutuver artık. Oldu mu kızım?
Mithat da bu işin peşini bırakmaz ki. Bırakırsa da ben Kadriye değilim.